Bugün elime bu tape geldi. Radyo kısmı çalışıyor ama tape kısmı çalışmıyor dendi bana. Eskiliğine bakacak olursa herhalde lastiği değiştireceğiz gibi geliyor. Bakalım neler yapacağız. Antenin ucu da kırılmış. Ama o önemli bir şey değil. Sony kaliteli bir cihaz. Pil yuvasının içinde de yüz on iki yüz yirmi seçeneği varmış. Onu yazmışlar buraya. Şurada da bir vida daha var. Ona da dikkat etmek lazım. Bağlayalım bakalım elektriğini nasıl çalışacak.
Mahmut Özer.
Bundan sonra da gözler artık törenine çevrilecek. İslahiye'de üç yüz doksan
Tape tarafı.
yeni inşaatlarda olacak Haktan Uysal.
İncir.
Teşekkür ediyoruz. Takvimi de
Radyoda sıkıntı görünmüyor. Yani pek istasyon bulamayız hele gündüz vakti ama sonuçta çalışıyor ama tape tarafında bir sıkıntı var. Burayı açması da biraz sıkıntılı. Sanıyorum bunun yayı gitmiş.
İçini açıp bir göz atalım artık. Açılacak vidaları okla göstermişler zaten. Şunun kafasını da çıkarmak lazım. Evet, biraz uğraştırdıktan sonra açılmaya karar verdi. Kaliteli ve basit bir konstrüksiyon. Hemen çıkarıp şu lastiğe bakalım. İşte sıkıntı burada. Lastik kopmuş. Yani bunun aynından bir tane koyduğumuz zaman sıkıntı kalmayacak. Böyle bir lastik koyacağız. Lastiği taktık, bir deneme yapalım bakalım. Evet, normal çalışıyor gibi. Bu teyp motorlarının üstünde böyle küçük bir delik var. Orada bir tornavida sokarsanız oraya hızı ayarlayabilirsiniz. Bakın şimdi.
İleri geri sarmada da bir sıkıntı yok. Bakın bu da kasetin sonunda atma mekanizması. Kaset sıkışınca kendiliğinden atar. Hazır açmışken cihazı şöyle bir güzelce temizleyelim. Yıllar içinde bayağı bir toz biriktirmiş. Bakın şu mekanizma kaseti çeker. İşte bu burası da kasetin boşluğundan alır. Kaset çünkü doldukça hızı yavaşlıyor. Burada da bir sürtünen bir mekanizma var. Gittikçe yavaşlıyor bunun dönmesi de. Bu okuma ve yazma kafası. Bu da silme kafası. Şimdi bakın mesela kayıt tuşuna basamıyorsunuz. Niye? Şurada küçük bir çentik var. O çentik yüzünden bastırmıyor. İçinde kaset yok çünkü. İşte eski kasetlerde şurada bir çentik vardı. Bu çentiği kırarsanız eğer oradaki dili itmeyeceği için kasete kayıt yapılamaz. Yani bir şekilde yazma koruması olmuş oluyor kasetler için. Bakın şimdi o çentiği çektiğim zaman rahatça kayıta basıyor. Kayıda bastığı zaman da bu silme kafası geliyor. Önce siliyor. Ondan sonra da kayıt yapıyor. Bakın şimdi çentik olmadığı için basamıyoruz. İşte zamanında bu çentiği kırdığımız zaman üstüne bant yapıştırırdık. Tekrar kasete bir şey yazabilmek için. Şu anda çentik kırık olmadığı için işte kayıda basılabiliyor bu şekilde. Şu ibrenin de doğru çalıştığından emin olun.
Şu mekanizma için de bir şeyler yapayım. Onun bir tane yayı vardır içinde. Muhtemelen onda sıkıntı. Bir daha bakalım şu yaya. İşte bakın şuradaki yay, bu kapağın açılmasını sağlayan yay. Şunu yerine oturtursak sorun düzelecektir. Şöyle işte kapağı rahatça itiyor. Evet, şimdi açılabiliyor kapak. Kaseti koyup deneyelim gene. Biraz daha temizlik. Evet, artık cihazı kapatabiliriz. Şu yandaki düğmesini de takalım. Ses potunu da takalım. Verelim tekrar elektriği.
Ele alınacak.
Amerikalı su ara verdiği çalışmaların her marka su arıtma cihazı bakım, onarım ve montajı işleriyle.
iki bin on bir yılı
Radyo kısmında her şey normal gibi. Tape kısmı. Gördüğünüz gibi sıkıntısız çalışıyor. Kapak da açılıp kapanıyor. Radyoda da zaten pratik olarak sadece F M'i kullanıyoruz. Diğerleri pek anlam ifade etmiyor.
Vatandaş ne yapmalı?
Vatandaşlarımızı tabii. İlaç. Evet, e, ben şey mesaisi de ve bunlar e, devam ediyor.
Peki hocam.
Ve burada ufak tefek bazı
Bu ayet-i kerimelerle ilgili olarak.
Bu dalgalar eskiden tabi bayağı canlıydı ama artık ne orta dalgada ne kısa dalgada doğru dürüst istasyon bulunamıyor. Yani hem istasyon sayısı azaldı hem de özellikle orta dalga vericilerinin güçlerini düşürdüler. Güç tasarrufu bahanesiyle. Çok fazla bir şey alınamıyor artık orta dalgada. Gördüğünüz gibi basit bir lastik değişimiyle cihazı tekrar kullanılabilir hale getirdik. Ufak da bir temizlik yaptık. Kaset bulmayı başarırsak tabii kullanmaya da devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.